Yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong. I know.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Onedio testlerini yapacağız arkadaşlar. İlk testimiz mahalledeki hangi esnafsın? Buna bir başlayalım arkadaşlar. Tıklayalım. Sen daha çok günün hangi saatlerinin insanısın? Ayşe'nin cevaplayacağız onu arkadaşlar. Heh. Bunu arkadaşlar birden oldu. Hangi şeylerin saatlerin insanısın diyor. Ben 6 ile 12 aynen. 6 ile 12 ben. 6 ile 12. Bir esnafın en olmazsa olmaz özelliği nedir sana göre? Sattığı malın kaliteli olması arkadaşlar bana göre. Sence ne kadar yumuşak başlısın? Bize 1 ve 10 arası puanlar mısın? 8-10 arası. Gözüne hoş gelen bir tabela seçmeni isterim. Evet, bu. Şimdi ne dükkanı önüne atmalık bir tabure seç. Bu arkadaşlar bu olmazsa Allah yanlışlıkla tıkladım. Olsun tabii. Şu gifte senin ilk dikkatini çeken detay ne oldu acaba? Bu. Evet bu.
Hesap makinesi. Allah hesap makinesi yani olmazsa olmazımız. Hangisi dilinden düşürmeyeceksin peki? Aynısını ben evde kullanıyorum bence. Ben öyle yani. Parayla ilgili söylenmiş bu sözlerden en hoşuna giden hangisi oldu? Benim bu açıkçası. Son olarak olmazsa olmaz bir dükkan eşyası seç. Bereket duası arkadaşlar. Ne diyor? Çilingir çıktı. Senin için ölçü ve milimetrik uyum her şey, biraz takıntılı, çokça çözüm odaklı bir düşünme biçimin var. Her yerde ve her zaman nasıl davranacağını biliyorsun. İnsanlardan da bunu bekliyorsun. Aynı zamanda bir şekilde insanların acil durumda ilk aranacaklar listesinde olmayı başarıyorsun. Aslında senden her mahalleye değil her eve lazım desek de olur. Sen mahallenin çilingirisin. Bu çıktı arkadaşlar. Bu videoda böyle bir video oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz arkadaşlar.